Çil Horoz, Süreyya Duru'dan bana o dönemler ne teklif gelirse gelsin hiç düşünmeden peki dediğim filmlerden bir tanesi. Çünkü Süreyya Duru vardı başında. Ve tabii ki Tulu Çizgen, Ayla Algan, Selçuk Özer vardı. Yine İstanbul dışında bir yerlerde. Benim zaten kaderim hep İstanbul dışındaydı film çekerken. Şimdi kimse beni çıkartamıyor artık İstanbul dışına. Ve inanılmaz heyecanlandığım filmlerden bir tanesi çünkü oyuncular çok iyiydi. En büyük korkum hep filmlerde maalesef biraz şeyimdir, egoistimdir o konuda. Muhakkak benim en iyi oynayan kişi olmam gerekiyor diye böyle bir garip içimde bir hissiyat vardı ama o filmde mümkün değildi. Çünkü çok önemli oyuncular vardı. Bari dedim onları geçemeyeceğim. Hiç olmazsa faydalanayım demiştim. <laughs> Ve bütün sahnelerini izliyordum onların çaktırmadan. Normalde aslında otele gidip dinlenmem gerekiyordu. Çok yoruluyorduk. Ama oturup böyle gizli gizli onların oyunlarını seyrediyordum ki nerede nasıl, benim için el kol hareketleri çok önemlidir oyunculukta. Vücut dillerini çözmeye çalışıyordum. Sonunda zaten Ayla Algan dedi ki bana bak dedi, sen ne hinsin dedi, oradan dedi bizi gizli gizli seyrediyorsun. Nasıl oynadığımızı görüyorsun değil mi dedi. Ben o kadar korkmuştum ki vallahi o niyetle değil demiştim ama sonra gelip beni öpmüştü yanağımdan ki öyle yaptığım için. Sonra ben tabii evet öyle demiştim. <laughs> Takdir edilince o filmde böyle bir anısı vardı. Çok keyifliydi.
Kazık kadar kız oldun. Artık kocaya gitme zamanın geldi senin.
Aa, ne oluyor size Allah aşkına bugün?
Bak, bir sevdiğin varsa söyle bana.
<laughs> Bu sorgu sual de nereden çıktı? Sevdiğim falan yok. Buralardan gideceğim zaten.
Seni buralardan götürecek birini mi buldun yoksa?
Bakarsın o da olur.
Sen ne kaltaksın sen? Sen ne yılansın sen?
Ben ne yapıyorum? Dur! Sultan abla dur! İçeri diyorum! Abla yemin olayım ki bir şey yapmadım! Çabuk anlat! Sultan abla dur!
Bana hesap vereceksin!
Sultan abla vallahi benim yok! Çıkartın onu ya!
Dur, dur Sultan, dur, tut kendini.
Yapma ne olur yapma!
Belki de gerçekten, gerçekten haberi yoktur kızın, dur, dur.
Ne herifi? Tövbe olsun ki bir şeyden haberi...